Pakistan-Türkiye arasındaki 35 gün süren deniz taşımacılığına kıyasla zaman ve maliyet tasarrufu sağlarken iki ülke arasındaki ticaretin gelişmesine de yol açacak.
İslamabad, Tahran, İstanbul Demiryolu üzerindeki ilk kargo treni Ankara Garı'na geldi.
Bu ilk tren bir zincir reaksiyonu başlatacaktır. Biz umuyoruz ki bu zincir reaksiyonu da gelecekte sürecek.
Pakistan, İran, Türkiye çok köklü geçmişe sahip üç ülkedir. Bu projenin de ortaklarıdır.
Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın projesi olan İslamabad-Tahran-İstanbul Demiryolu'nda seferler 10 yıl sonra yeniden başladı. 21 Aralık'ta Pakistan'dan yola çıkan ticari malları taşıyan ilk kargo treni Ankara Garı'na ulaştı. Bir sonraki durağı İstanbul olacak tren deniz yolculuğuyla 35 gün sürecek 5981 kilometreyi 12 gün 21 saatte tamamladı.
İslamabad-Tahran-Türkiye yük trenimizin seferlerine yeniden başlaması ile iki ülke arasındaki ticarette demiryolu taşımacılığının payı oldukça artacaktır.
Üç kardeş ülkeyi bir araya getiren çok önemli bir proje. Bu yollar, bu rotalar bir takım bariyerlerin aşılması açısından çok önemli.
Bu adım çok önemli bir rol anlamına geliyor. Öyle ki bağlantıları güçlendirmekle beraber hem ekonomik hem ticari faaliyetleri bu bölgede artıracak. Bu yük treni Türkiye'nin Avrupa ve Asya arasındaki köprü görevini daha da pekiştirecek.
Ankara Tren Garı'nda Pakistan'dan gelen tren için karşılama töreni düzenlendi. Törene Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, İran Ankara Büyükelçisi Muhammed Farazmand ve Pakistan Ankara Elçiliği'nin yetkilileri katıldı. Törende üç ülke arasındaki ekonomik ve ticari işbirliklerinin geliştirilmesi vurgulandı.
Üç ülke bu hat üzerinden yolcu taşımacılığını da hayata geçirmeyi planlıyor.
Trenin önümüzdeki süreçte düzenli hale gelmesini ve Marmara'yı da geçerek Avrupa bağlantısını sağlamasını da hedefledik. Ayrıca 29 Aralık 2021 tarihinde Pakistan'dan hareket eden ikinci tren de Türkiye yolculuğuna devam etmekte.
Üçüncü tren de yakın zamanda yolculuğuna başlayacak.